Çıkarmış olsaydı yüzde on altı kamuoyu yoklamalarında gördük. En kötü M H P adayının Devlet Bahçeli olması halinde yüzde on iki. Yüzde onda H D P aldı. Recep Tayyip Erdoğan birinci turda seçilemiyor. Birinci turda seçilemeyen adamın ikinci turda seçilse bile havası başkadır. İki, şimdi bakın. Eğer bu hayır cephesi birden çok adaylarıyla ortak bir bizim ortaya koyduğumuz o halk iradesi olarak egemenliği saraydan alıp millete devir. Seçilirsem bu yetkileri kullanmayacağım. Yeniden anayasa düzeniyle e, parlamenter düzene döneceğim noktasında Meral Akşener'iyle, C H P'nin adayıyla, e, işte neyse H D P'nin adayıyla, e, Metin Feyzioğlu'suyla veya Ümit Kocasakal'ıyla toplayabiliyorlarsa imza. yüz bin imza gerekiyor çünkü. E, Kocasakal, e, bunlarla e, belki Saadet Partisi'nin ortaya çıkarabileceği bir aday. Ali Bardakoğlu diyorlar. Eski Diyanet İşleri Başkanı. Bu tür adaylarla e, ama hepsi de ortak ilke. Egemenliği devredecek. O zaman bunların oylarının ikinci turda bugün hayırda birleştiği gibi birleşmesinin de önünü açmış olabiliriz.